Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlere köyümüzden sesleniyoruz. Aslında biz bugün börek yapacaktık ama burada yağmur yağıyor. Biraz da hava soğuk. Onun için yemek olarak yapacağız. Ben çalılarımızdan birkaç tane alacağım. Çaycımın altını yakacağım.
Bak bak çekiyor bak. Müsaade aldın mı sen benden çekmek için? Belki ben müsait değilim.
Biz bir aileyiz. Müsaadeye gerek yok.
Talaş, bugünkü işimiz ne acaba? Bir tahminde bulun bakalım.
Kümes yapmak mı?
<laughs> Sen sanki önceden tüyo almış gibisin. Üçüncü bir tane daha. Onu ver. Herhalde o O yeter mi ki?
Arkadaki mi?
Bir ölçü.
Kesecek mi?
Hı? Hiç alışkın olmadığı belli. Hı? Fıçkıyı bak böyle.
Yavaş çekip gücünü versen.
Böyle çekeceksin, kaktıracaksın. Çekeceksin, kaktıracaksın. Ha?
Gücünü vererek.
Adama hiç göstermemişler ki bir şey kesme. Oynamak için kalecimiz zengin, kalede hazır. <laughs> Sağ hakem, kornel hakemlerimiz hazır. Tabii ki kale değil arkadaşlar. Bu bir kümesin iki bacağı.
Evet, tamam.
Tut.
Kapat.
Arayı.
Evet.
Aç arayı.
Yapmaya devam.
Şunu lan şunu. Tamam. Ver. Şöyle mi yapalım ha?
Kaç tavukluk bu?
Yüz.
İçine sen sığar mısın?
Sığarım. Kendime göre yapıyorum zaten.
Ha, bundan, bundan sonra evin kümes.
Heh, evet ben. Allah'ım ya.
Evet, Korkuteli'yi dolu bastırdı.
Allah ya.
Arkadaşlar bu dolu yağıyor resmen, yağmurda kaldık.
Yerler full dolu oldu.
Bütün diktiğimiz sebzeler sulandı arkadaşlar. Bahçede sulamamıza gerek kalmadı.
Ben ince olsun. Şimdi Furkan şunu çakalım onu. Şuradan tut Mustafa, tut gel buraya. Ha. Çiviler. Ya daha önüne poşet de.
Nereye koydunuz arkadaş?
Neyse şuraya şunu çakalım, olmuyor, durmuyor. Arkasına vurun.
O kapı mı olacak?
He?
Şuraya olacak işte.
Nereye?
Buraya olacak.
Kapı mı olacak?
Buraya olacak işte kapısı.
Ha.
Şuraya büyük ihtimal içine oturum şeye tünemelik yer yaparız. Kapı buraya olacak.
Oraya mı kapı olacak?
Tavuk kaçtı ha. Elini çek oradan lan.
Bak yere sürtüyorsun ucunu.
Sen bırak. Ucunla kes, ucunla. Geç he. Aynen.
Kendini asılırken bas.
İleri geri, ileri geri he. Aferin, aferin olacak. Usta, yeni usta.
on saat. Daha incecik bir şey.
Evet, kümesimizin hiçbir yeri olmasa da kapısı <laughs> takıldı.
İçeriden, içeriden gir Furkan, içeri gir, içeriden çık oğlum. Tamam.
<laughs>
Tavuk yeni tavuğumuz. <laughs> Bu horozumuz ama.
Babam bacağına. <laughs>
Şerit misin ben mübarek be?
Bu işte. on saat uğraşıyorsun. Fark etmez. Nasıl teknik bu?
Mustafa,
Nasıl teknik?
Ha?
karşıdan tut ayağınla şunu. Arkasından kapını.
Kümes her yerinden girip çıkıyoruz, arkasından önünden.
Çok kullanımlı.
Vallahi. Tavuklar da öyledir.
İster şu takozu al koy. Arkasına ayağına acımasın diye.
Yok ben elimle tutuyorum.
Ha, vurdun mu çivi şimdi oraya çıktı mı görürsün tutmayı.
Yok oradan tutmuyor.
Eline saplan.
Eline dikkat et Utku.
Kakter.
Devirler. Şu kap kapının.
Şuna önümde Allah aşkına.
O Deli Omar'ın çalgı şeyi gibi.
Aynen öyle. Açardım müzik de şimdi telif yaparlar.
Evet annem, telif çıkıyor yoksa.
Telif mi?
Evet.
Ne güzel söylüyorsun. <laughs>
Çok başına gitti. <laughs>
Gitmedi.
Bak böyle. <laughs> Şimdilik o.
Bakayım annem bir yap bir.
Zoom yapın hanımefendi.
O ne?
Şimdi görüyorsunuz kilit budur.
<laughs>
Vallahi bak gitmiyor.
Pimi kaldırıyor.
Şimdi de elimizde kalmasın da.
Ha.
<laughs> Evet.
<laughs> Böyle de açılıyor.
Tavuklar herhalde onu eline sokar alır artık.
Vallahi tilki de açar böyle kuyruğuyla girer.
Tamamdır şimdilik. Çizelim, tuğlaları koyalım üstüne koyalım.
Tamam. Tamam. Onu da çakarız ama getirirsen. Ben gidemem yukarı.
T L'de haftaya mı çakacaksınız?
Deli de haftaya bugünlük bu kadar yeter. Çok çalıştık. Yövmiyeler alalım.
Sen benim dünkü iş parasını da vermedin ha.
Hangi?
Onu unutma sayma.
Telefon yapıştırıcısı yaptık ya.
Ben, ben onu sevmem. Dandik gitti telefon koruyucusu aldı bana.
Ne istiyor?
Vallahi ben beni onu evde konuşuruz. Şimdi kamera çekiyoruz. <laughs>
Tamam o zaman bilakis kullanalım onu. E sen bu tarafa kalkıyorsun bak bakalım.
Şurası, hayır, şu, şu, şurası
Orası var.
Kalkmıyor bu.
ağır şöyle.
Geri mi?
Orası var.
Yok yok. Çekeceksin.
Yok yok.
Yok yok kalkmayacak da.
Çekmeyeceksin.
Biraz daha şöyle döndüreceğiz.
Hafif dönelim.
Aynen.
Şimdi şu dediğim gibi şunu etrafını çizelim.
Ben bunun altına tırmıklayayım mı?
Niye tırmıklıyorsun oğlum?
Anne böyle kötü duruyor ya.
Ha şey diye.
Şu otlar da kurusun. Otları kutu çakıp geleceğim ya ben. Şöyle mi yapalım? Buraya mı koyalım?
Buraya koyalım baba.
İki katlı olacak.
Evet evet şuraya koyalım.
Merdiven çakacağım buraya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Dediğin şey çok mantıksız. Bunu düşün, senin düşünmen lazım.
Ne ne?
Tavuk girince direkt eve mi girecek? Nereye girecek oraya? Öyle dolanıp buradan eve girecek.
Tamam biz ne diyoruz?
Sen buraya, oraya mı koyalım, buraya mı koyalım?
Öyle değil lan böyle diyorum. Uzun mu olsun?
Uzun olmaz. Buraya koy.
Oğlum öyle yapalım babam. Mustafa dırmığı yapabilirsin. Doğru söylüyorsun. Şu taşları maçları al.
Tavuklar taş yiyecek gibi de.
Dırmık da yukarıda ya.
Kalacak mı bunların için?
Şimdi bunun etrafını kazacağız.
Hepsini.
Tuğla koyacağız birer tane.
Yeah.
Hı.
Şey olmaz çünkü tilki kazar.
Benim ayağım çok fazla. Tavuk.
Ver ver. Yanda tut sen yanda.
Sonuçtan daha iyi zaten.
Aç kapıya dur.
Ha.
Su depomuzu götürüyoruz. Haftaya Allah nasip ederse ustalarımız girecek. Evimizin sıvası yapılacak.
Var mı olur belki?
Kayıyor bak, kayıyor bu taraf.
Dur. Kaldırdın mı? Oradan tutma lan kırılır mırılır.
Çeşmeye sıkacaksın zaten sen.
Tamam sen önce bu tarafa ver bana, sonra kıçını kaldır. Haydi kaldır. Kaldır. Tamam. Boşta mı lan bu ip?
Hayır hayır.
Evet. Şu anda petrol bulduk. Bahçeyi kazarken bulmuş olduğumuz petrol stokluyoruz. Varillere dolduruyoruz. İsteyen arkadaşlara mazot bedava. Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin.
Kapat.
Onu da kümeste kullanacağız da koy.
Haftaya sıvamızı yaptıracağız.
Ters çevir oraya.
Onun için sularımızı dolduruyoruz arkadaşlar.
Dur.
Bu yaklaşık beş yüz sanırım değil mi tam?
Aynen, bu beş yüz.
Ters çevir oraya oğlum.
Yanındaki mavi iki yüz.
Bu da iki yüz. Aynen.
Ha, aynen öyle. Çevir.
Gelecek haftaya hazırlık yapıyoruz.
Bıraksana orada ne bekliyorsun?
Şu bidonlarla toplamda bir ton vardır rahat.
Yoktur anneciğim de.
Daya oğlum daya şuraya. Kaymasın diye daya.
Neyse.
Ha.
İnşallah sıvamız da bittikten sonra evimizi boyayacağız.
Şimdi bir şey olmaz aslanım. Al şunları.